Ve sonra yıllar yılı özlemini çekeriz o günlerin. Benim çocukluğum da pırıl pırıldı. Bu saltanatın bir ömür boyu sürüp gideceğini sanıyordum. Bir gün, güneşli, ümit dolu bir bahar sabahı, yüreğime ilk acı darbe indi. Elveda çocukluğum, elveda.
Annen seni görmek istiyor yavrum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzire kavmen ma unzire abâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn.
Anneciğim, canım anneciğim benim. Yavrum,
İnnâ cealnâ fî a'nâqihim evlâlen fehiyye ilel ezkâni fehum mukmahûn.
yavrum benim.
Ve cealnâ min beynihim sedden ve min halfihim sedden feğşeynâhum fehum lâ yubsirûn.
Anneciğim, anneciğim! Anneciğim!
Sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnnemâ tunziru men
Annem öleli tam 3 ay oluyor. Özlüyorum seni anne, özlüyorum. Beraber geçirdiğimiz o mesut günler çok gerilerde kaldı artık. Hıçkırık, hıçkırık. Gözyaşları içinde yalnız ve bedbaht geçecek hayatımın tek kelimelik ifadesi bu. Babam da her gün bir parça daha benden uzaklaşıyor. Bir gün yepyeni bir felaketin habercisi birdenbire kapımı çaldı.
Söyleyeceklerim seni üzecek biliyorum ama biraz düşünürsen sen de bana hak vereceksin. Görüyorsun, annen öleli evimizin tadı tuzu kaçtı. Senin şefkate, bakıma ihtiyacın var, benim de. Düşündüm taşındım, onun için evlenmeye karar verdim.
Babam nihayet evlenmişti. Üvey annemle ilk karşılaştığımız an benden hoşlanmadığını bakışlarından anlamıştım. Bu hissimde yanılmadığımı da kısa bir müddet sonra anladım.
Kenan bakımsız, asi, oldukça da sevimsiz. Adam etmek için bir hayli uğraşmak lazım. Gözlerindeki ifadeye bakılırsa bana karşı pek iyi niyetli değil. <laughs> Kötü kalpli bir üvey anne olmak niyetinde değilim. Beni yanlış anlama sevgilim. Her şeyi açık açık konuşarak ilerideki anlaşmazlıklara meydan vermek istemiyorum.
Anlıyorum yavrum.
Evde tıpkı çocuk gibi fazla ihmal edilmiş. Sonra bana kalırsa Kenan'ın odası ona göre çok büyük. Eşyalarını tavan arasındaki odaya nakletmek istiyorum. <laughs> Ne dersin?
Bilmem. Doğru olur mu?
Neden olmasın? Onun için orası daha rahat değil mi? Hı?
Peki, sen bilirsin yavrum.
Bu bana üvey annem tarafından verilmiş bir ceza mı yoksa mükafat mıydı anlayamadım. Tavan arasında sıkılıyordum, korkuyordum. Üvey annem hiç sevmemişti beni. Fakat beni daha çok üzen babamın hareketiydi. Ne yaparsa yapsın sesini çıkarmıyordu. Neden? Neden? Bu nedenin cevabını ise çok kısa bir zaman sonra öğrendim. Bir gece üvey annem tersiyle prova yaparken babam kütüphanesini düzeltiyordu. Eline aldığı bir kitabı hırsla yere atınca kitabın arasından bir zarf düşmüştü. Zarfın içinden çıkan resim annemin resmiydi. Kucağındaki ufak çocuk da bendim. Fakat yanımızda duran Bahriye subayı kimdi? Yoksa...
Baba!
Ne istiyorsun?
Baba! Kim bu adam? Annemin yanında duran bu subay kim? Kim bu subay baba?
Her şeyi karıştırıyorsun Yezid. Ver onu bana. Defol git başımdan. Defol diyorum sana hınzır yumurcak!
Bu Yezid için kendini niçin üzüyorsun sevgilim? <laughs>
O gece hiç uyuyamadım. Sabaha kadar o adamın kim olabileceğini düşündüm. Ertesi akşam kararımı vermiştim. Ne olursa olsun o resmi alacak ve hakikati öğrenecektim.
Küçük Kenan'ımız 3 aylık. Kocamın ölümünden evvel en mesut anımız.
Her şeyi anlamıştım. Benim asıl babam resimdeki subaydı. Üvey annemin beni hırpalamasına Safi Bey'in niçin göz yumduğunu şimdi daha iyi anlıyordum.
Ne arıyorsun burada Kenan, cevap ver. Gece yarısı burada işin ne?
Hiç, hiç.
Hiç ne demek? Ne saklıyorsun arkanda? Ver bakayım onu bana. Ver diyorum.
Hayır, vermem. Veremem. Onlar benim öz annemle öz babamın resimleri. Ölürüm de vermem size.
Vay küstah vay, vay ahlaksız vay! Seni büyütüp bu yaşa getirdim, bir de bana karşı geliyorsun ha?
Benim onlar. Onlar benim.
Bir de nankörlük ediyorsun ha? Yezid, seni gidi ahlaksız seni nankör! Defol, çık dışarı, çık! Hadi çık bakayım, çık diyorum sana! Hadi! Hadi defol! Gözüm görmesin seni! Defol evimden diyorum sana! Defol!
Onu başından def etmekle iyi ettin. El alemin oğluna ömrünün sonuna kadar bakacak değilsin ya.
Okulu çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Evladım, yavrum, küçük.
Kenan, ne arıyorsun burada? Ne oldu sana?
Tanıyor musun?
Evet müfettiş bey, talebemdir. Bugün size bahsettiğim çocuk.
Gecenin bu saatinde, bu havada niçin buradasın? Ne geldi başına?
Öğretmenim beni evden istemiyorlar. Kovdular beni öğretmenim.
Zavallı yavrum. Eve götürelim Azmi Bey.
Tabii tabii.
Babası Ziya Bey subaydı. Bir av kazasında öldü. Kenan o zaman 4 aylıktı. Kadının kimsesi yoktu. Safi Bey talip olunca evlenmek mecburiyetinde kaldı. Mükemmel bir kadındı. Çocuğuna da çok düşkündü. Ne yazık ki 5 ay evvel o da öldü. Safi Bey esasında pek fena insan sayılmaz. Öyle zannediyorum ki yeni evlendiği kadın onun iyice avucunun içine almış. Bütün mesele bu.
Delikanlı, bu hayattan, bu üzüntülerden kurtulmak ve benim oğlum olmak ister misin Kenan? Cevap ver yavrum, istemez misin?
Belki de üvey babandan çekindiğin için cevap vermiyorsun Kenan. Ama çekinmene lüzum yok. Arada ben varım. Bundan sonra seni hırpalamalarına meydan vermeyeceğim. İstanbul'a gitmek, Azmi Bey'in oğlu olmak istemez misin?
İsterim, isterim efendim.
Babası olacak adamla konuşmam lazım. Maalesef bugün hareket etmek mecburiyetindeyim. Onun için derhal karar vermeniz lazım.
Esasen karar vermek için daha fazla düşünmeye lüzum yok. <laughs> Bu mesele üzerinde bir hayli düşündük. <laughs> Değil mi sevgilim?
Evet.
Şu halde vaktimiz az, ben hemen çocuğun öteberisini hazırlayayım.
Lütfen.
İnsan yeni bir hayata başlarken bütün pürüzleri temizlemeli. Teklifinizi kabul ediyorum beyim. Çocuğu götürebilirsiniz.
Belki Kenan'a bazı tavsiyelerde bulunmak istersiniz. Ben onu bahçede bekleyeyim. Müsaadenizle.
Söyle bakalım Kenan, bizleri ve Ayvalık'ı bırakmaktan memnun musun? Neyse, zaten bundan sonra bir arada yaşamamız çok güç olacaktı. Bizi terk etmeyi sen de istiyorsun değil mi?
İstemiyordum, istemezdim ama...
Fakat şimdi istiyorsun.
Siz de istiyorsunuz.
Öyle.
Orası, İstanbul çok uzak değil mi baba?
Evet, çok uzak. Fakat zararı yok. Çünkü bir daha buralara, bizlere dönecek değilsin.
Sizin için sormadım, annem için. Annemin mezarını ziyaret edebilmek için sordum bunu. Allah'a ısmarladık.
Bir dakika Kenan. Haklısın. Bu resim senin Kenan. Al.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çocukluğumun tatlı hatıraları ile dolu olan Ayvalık'tan ayrılmak kolay değildi benim için. Hele annemi bir daha ziyaret edememek hepsinden daha acıydı. Ama kader böyle istiyordu, elden ne gelir? Allah'a ısmarladık anneciğim.
Ağlama yavrum. Şimdi gemiye binince göreceksin, seni iyi insanların yaşadığı güzel bir yere götüreceğim. Çok mesut olacaksın orada. Şimdiye kadar bir kızım vardı, artık bir de oğlum oldu. Çok memnunum bundan.
Ben de.
Nalan'ı görünce seveceksin, melek gibidir. Onunla beraber oynar, beraber okula gidersiniz. Her zaman bir kardeşi olsun isterdi. O da senin gibi çok küçükken annesiz kaldı. Şu anda kim bilir yolumu dört gözle nasıl bekliyordur yavrucak.
Ah, babam geldi! Baba! Babacığım!
Nalan yavrum!
Babacığım! Nasıl özledim seni bilsen nasıl!
Ben de özledim, ben de çok özledim Nalan'ım.
Canım babacığım! Sabahtan beri pencereden ayrılmadım, gözlerim hep yoldaydı baba!
<laughs>
Aa, bu da kim? Nereden buldun bunu baba?
Kardeşin Nalan, bundan sonra daima bizden beraber olacak. Her zaman bir kardeşin olsun istemez miydin? İşte sana kardeş. Ona iyi bak, sev onu. Çünkü hayatta bizden başka kimsesi yok.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Her zaman bir kardeşim olsun isterdim ama Allah'ın bu kadar tatlı, bu kadar güzel bir kardeş göndereceğini ummamıştım. Seni çok seveceğim, çok seveceğim. Kimsesizliğini unutacaksın yanımda.
Ben sizi sevdim bile.
Çok memnun oldum. Duyuyor musun baba? Beni sevmiş bile. Hadi gel seni Kutsi babanın yanına götüreyim. Yorgun değilsen tabii.
Değilim Nalan.
Bak hele, ismimi de biliyor. Hadi koş.
Hoş geldin Nalan.
Hoş bulduk Kutsi dede. Size kardeşimi getirdim, ismi Kenan.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk dede.
Çoktan beri görünmedin, özledim seni Nalan.
Ben de sizi. Hele neyinizi ne kadar özledim bilemezsiniz. Biraz çalar mısınız Kutsi dede? Kenan'a çok methettim de.
Sen istedikten sonra çalmaz olur muyum hiç? <laughs>
Hadi gel oturalım.
Ne güzel çalıyor. Kavan mı bu?
Ne?
Ney? Ney?
Sen de bir şey çalmasını öğrenmek ister misin Kenan?
Tabii, eskiden beri hep bir kemanım olmasını isterdim.
Bende var, sana veririm onu.
Çok, çok teşekkür ederim Nalan.
Teşekkür etmene lüzum yok. Çünkü o evde olan her şeyde benim olduğu kadar senin de hakkın var. Bunu asla unutmamalısın Kenan.
Çok hızlı sallıyorsun Nalan, yapma! Yavaş düşebilirim! Düşebilirim Nalan! Tabii korkuyorum, öyle hızlı sallıyorsun ki!
Korkak!
Yapma Nalan, yapma diyorum sana! Sallama artık Nalan, yeter! Yeter Nalan! Kenan ne olur sallama, dur korkuyorum!
Sen beni küçükken sallar mıydın? Ha?
Ay!